Fenerbahçe'nin yıldız savunmacısı Milan Skriniar, Göztepe beraberliğinin ardından önemli açıklamalar yaptı. Deneyimli stoper, bugünkü sonucun hayal kırıklığı olduğunu anlattı. Fenerbahçe'de Göztepe maçının ardından değerlendirmeler gelmeye başladı. Sarı lacivertli futbolcular, karşılaşmaya ve beklentilerine dair kritik noktalara değindi. M I L A N S K R I N I A R D A N hayal kırıklığı detayı, amacımız kazanmaktı. Burada zor bir maç olacağını biliyorduk. Bana göre ikili mücadele noktasında iyi bir iş çıkarttık. Çok fazla pozisyona giremedik. Elde ettiğimiz fırsatları golle değerlendirmemiz gerekiyordu. Hayal kırıklığı yaşıyoruz. Kendimizi geliştireceğiz. Dört gün içinde çok önemli bir maç oynayacağız. O karşılaşmaya kendimizi en iyi şekilde hazırlayacağız. Yusuf Akçiçek de Şampiyonlar Ligi'ni hatırlattı. Genel olarak bizim için istemediğimiz bir sonuç oldu. Lige galibiyetle başlamak önemliydi. Kazanma fırsatı da geldi ama değerlendiremedik. Şampiyonlar Ligi maçına en iyi şekilde odaklanmalıyız. A R C H I E Brown hücum organizasyonunun altını çizdi, gol atamamak. Galibiyeti elde edemememizin sebebi buydu. Yakaladığımız şansları iyi şekilde değerlendirmemiz gerekiyordu. Bir de penaltı kaçırdık. Böyle bir durum söz konusu olduğunda kazanamıyorsunuz. Bugün yaptığımız pozitif işleri sonraki maça yansıtmak ve golle sonuçlandırmak istiyoruz. Sıkça sorulan sorular, F E N E R B A H Ç E D E sorun nedir? Göztepe ile deplasmanda sıfır ila sıfır berabere kalan Fenerbahçe, maç boyunca tek isabetli şutunu doksan dört dakikada Talisca'nın kullandığı penaltıyla gerçekleştirmişti.